Ve tamamladık gazete turumuzu. Spor bültenimizi bitirdik. Gazeteler üzerinden de gündemi sizlere özetlemiştik. Şimdi gelin o zaman Skype bağlantımızı yapalım çünkü A-Spor yorumcusu Turgay Demir de bizleri bekliyor. Hoş geldin Turgay abi, nasılsın?
Günaydın Çiğdem Ceylan. Yazımı okusaydın daha iyi olabilirdi.
Yazını okuduk ilk saat diliminde. Sen tabii o saatlerde muhtemelen uyuyor olduğun için kaçırmış olabilirsin. Hatta senin yazın üzerinden diğer Skype bağlantılarımızda konuklarımızla beraber sohbet bile ettik.
Aa, öyle mi?
Ben o kadar söylüyorum.
Tamam, e, yakalandım peki.
E, keyifler yerinde mi Turgay abi?
Çok şükür her şey yolunda. Maçları bekliyoruz. Artık ligin heyecanı başka bir boyutta biliyorsun.
Hı hı.
Her hafta her şey değişebilir.
Evet.
Daha keyifli olacak diye düşünüyorum. O yüzden e, özellikle Trabzon e, Fenerbahçe maçı başta olmak üzere hafta sonu maçlarını sen birazdan nasıl soracaksın, ben şimdiden söyleyeyim. Keyifle bekliyorum yani.
Şimdiden söyleme istersen. Sana başka bir sorum var. E, bölmek istemiyorum çünkü. Birazdan e, bütün hepsinin detayına gireceğiz.
Tamam.
Az evvel sen de izlemişsindir. Biz e, sokağa çıktık ekibimiz e, ve sordu futbol severlere en iyi şu anda teknik direktör kim diye. Çok farklı cevaplar var.
Evet.
Abdullah Avcı ön plana çıktı. Senin görüşünü ben merak ediyorum. Buradan başlamak istedim.
Yani e, bu sezon için diye soruyorsunuz. Ona dikkat ettim. Yani bu öncelikle altını çizelim, insanlar yanlış anlayabilir.
Evet, evet.
Sonucunda Fatih Terim'in orada kırk yılı var geride. Şenol Güneş'in öyle, Mustafa Deniz'in.
Tabii.
Biz bu sezon için bakarsak Sergen Yalçın bir, Abdullah Avcı iki diye gider. Erol Bulut da e, sondan birinci ya da ikinci olur yani.
Peki, bak maçlar da ekranlara geldi Turgay abi. Nasıl bir hafta olur? Yani derbi özelinde biz sohbet edeceğiz çok geniş şekilde ama e, istersen açılış maçları da dahil olmak üzere kısaca haftaya bakalım.
Çiğdem, bu hafta çok ilginç maçlar olabilir. Gerçekten e, şundan dolayı hakikaten e, oyun sistemleri, belki hedefleri birbirine denk birkaç maç, takımın maçı bir araya geldi. Konya Gaziantep var mesela, harika bir maç olabilir. E, Gençler Birliği Malatya ona keza. Yani denk kuvvetlerin mücadelesi, hedefleri de kadroları da o anlamda söylüyorum. E Beşiktaş dinlenik bir şekilde çıkacak. E, Denizlispor ligde kalmaya çalışıyor. Ayrı bir güzellik olur maçta. Fatih Karagümrük Alanya muhteşem bir maç olmaya aday. Çok güzel bir maç olmaya aday. E, Hatay Ankara Gücü mücadele eden bir takımla çok gol atan bir takımın karşı karşıya gelecek.
Hı hı.
Trabzon Fenerbahçe zaten e, saymıyorum. Galatasaray Erzurumspor Kağıt üzerinde haftanın kolay maçlarından biri olsa da Erzurumspor Dadaş'ın da ne yapacağı belli olmuyor. Kaleciler eksik galiba ama yine de e, kağıt üzerinde kolay sadece.
Hı hı.
Sahada zor olabilir. Yani bu hafta bence fırsatı olan hiçbir maçı kaçırmasın Çiğdem. Mümkün olduğunca izlemeye çalışsın yani.
Değil mi? Keyifli bir hafta olacak gibi duruyor. Şimdi ligin boyu da kısalınca tabii üst tarafın birbirleri arasındaki her maçta final niteliği taşıyor. Öyle bir haftaya da geldik. Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Yani hep şu konuşuluyor biliyorsun. Fenerbahçe cephesini bir değerlendirelim. Hani Erol Hoca'nın kader maçı şeklinde bilgiler de geliyor.
Evet.
Ben senden önceki saat diliminde sana bağlanmadan önce Volkan'a bir bağlantı yaptım Turgay abi, Volkan Demir'e. Biliyorsun Fener'i yakından takip ediyor. Olabilir dedi. Böyle bir ihtimal olabilir dedi.
Evet.
Puan kaybında dahi. Senin beklentin ne?
Çiğdem Ceylan, e, Fenerbahçe Trabzonspor'da maçı kaybederse Erol Bulut'un dönüşte aynı uçağa binmesi bile zor Fenerbahçe'yle. Yani eğer öyle olursa hala Fenerbahçe yönetimi eveleyip gevelerse, beklerse bu takdirde başkan büyük sıkıntı yaşar. Yani Trabzonspor maçını kazanacak ki Erol Bulut zaman kazansın. Kazansa dahi <coughs> e, camianın gözünde sadece biraz kredisi artar Çiğdem. Erol Bulut şu ana kadar Fenerbahçe teknik direktöründe olması gereken özelliklere sahip olmadığını her şekilde gösterdi. Kenarda duruşu, basın toplantılarında konuşması, oyuncularla ilişkisi, Novak'ı hala hiç henüz hiç oynatmayışı, yani bir iki maç istisnasız oynatmayışı, Mert Hakan'la Caner'i sanki oynatmak zorunda hissediyormuş gibi tavırları, bütün organizasyonunu iki kanat oyuncusunu sahaya koyup değişiklikte de onları çıkarıp yeni iki kanat oyuncusu koymak üzerine yapan, yani tamamen bir küçük takım hocası görüntüsü veren e, bir e, Erol Bulut var. Şöyle söyleyeyim. Alanya'da biraz evvel görüntüde gördüm, aklıma geldi. Alanya'da yere oturur maçı yaşardı. Fenerbahçe'de daha yere bile oturmadı deyim yerindeyse yani. O yüzden e, Fenerbahçe bu maçı kaybederse Erol Bulut bence gönderilmeyi bile beklememesi lazım. Delikanlıya yakışan şekilde istifa etmesi lazım.
Hı hı. Ee, bu arada Ali Koç da e, kritik Trabzonspor öncesinde, maçı öncesinde Samandıra'ya giderek bir görüşme gerçekleştirmiş.
Çiğdem.
E, şöyle Emre Belözoğlu ile Erol Bulut'la da bir konuşma yapmış. Bu takıma olumlu yansır mı sence? Bunu soracağım. Yani nasıl bir atmosferde, psikolojide Fenerbahçe sahaya çıkacak, bir çıkış maçı olabilir mi buradan? Bunu merak ediyorum. Bir de Turgay abi, Ozan Zeybek'le dün bir Skype bağlantısı yaptım, fotomaç yazarı. Dedi ki off the record olarak Emre Belözoğlu bir oyuncu grubuyla görüşmüş. E, tamamıyla mı bilmiyorum ama E, Erol Hoca'dan duydukları memnuniyetsizliği genelde dile getirmişler. Bu anlamda da sanki sizlerin de zaten hep söylediğiniz bir kopukluk varmış gibi duruyor oyuncu grubuyla hoca arasında.
Şimdi Ozan Zeybek'in Fenerbahçe istihbaratları yani bizden çok daha iyidir bir defa. Yani e, o yüzden öyle diyorsa öyledir. Biz de onun üzerine konuşabiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, tereddüt olsa söylemez çıkıp burada Ozan'ı e, o açıdan ben hep izler ve değer veririm. Şimdi Çiğdem Ceylan şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sana desem ki ya Çiğdem, benim kaderim senin elinde. Ee, bak işte şunu şöyle yaparsan beni bitirirsin ama yapmazsan da ben e, devam ederim desem sen inadına beni bitirmek için yaparsın biliyorum. Yani anlatabildim mi?
Konu illa bana gelecek yani bir şekilde <laughs> Turgay abi.
Şimdi Erol
Devam et.
işte Erol Bulut da şimdi futbolculara bunu söylüyor tavırlarıyla. Diyor ki arkadaşlar hani benim için oynayın demeye getiriyor. Şimdi o futbolcular Erol Bulut'u biraz olsun seviyorlarsa, kalmasını istiyorlarsa Erol Bulut için oynayacaklardır Çiğdem. Oynayacaklardır. Ne bileyim gol atarlarsa gidip hocaya sarılıp desteklerini göstereceklerdir. Ee, yok eğer oyuncular da bu hocayla bizim işimiz zor. Yani bu hocayla biz yol yürüyemeyiz şeklinde düşünüyorlarsa inan bana e, kıllarını pek fazla kıpırdatmayacaklardır. O yüzden sahada skor kadar önemli olan ne biliyor musun Çiğdem? Takımın ne kadar mücadele edeceği ya da ne kadar mücadele etmeyeceği.
Hı hı.
Bilmiyorum. Açıklayıcı olabildim mi?
Peki o zaman Erol Hoca sence, e, yani çok klasik bir soru olacak ama e, bunu da sormak durumundayım. Nasıl bir oyun anlayışıyla sahaya çıkacak? Şimdi Gustavo'dan da muhtemelen yoksun çıkacak Volkan Demir'in istihbaratına göre ki oyuncu grubu arasındaki en önemli figür Gustavo biliyorsun. Onsuz puan kayıpları geldi. Büyük ihtimal olmayacak. Farklı bir oyun anlayışı bekliyor musun Fenerbahçe'den?
Şimdi e, Erol Bulut tek başına böyle bir e, akşam ne yiyelim diye oturup bir yemek yapmaya kalkarsa o yemek zor yenir, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bence teknik heyet olarak ve Emre Belözoğlu dahil bu haftayla ilgili futbolcularla da konuşmuşlardır. Hani en iyisi ne olur, bu maçı nasıl kazanırız diye düşündüklerinde ona göre e, davranacaklardır. İlk defa belki kanat oyuncuları onun işine yarayacaklardır. İstanbul'da kanat takımlara karşı önünde boş alan isteyen kanat oyuncularını oynatarak büyük hata yaptı. O yüzden kaybettiği maçlar hep İstanbul'dadır. Dikkat edin. Evindedir.
Hı hı.
Ee, bu defa o beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz orta sahada topu eveleyip geveleyen, savunma arkasına sarkmaya çalışan oyun sistemi bu defa işine yarayabilir. Ama Abdullah Avcı kazanmak için oynarsa, Abdullah Hoca'nın da böyle bir riske durduk yere gireceğini düşünmüyorum. Kardeşim, uçurumun dibinde olan biz değiliz. Biz sakin, sükunet içinde oynayalım. Onlar eninde sonunda üzerimize gelecek. Yakaladığımız anda gol atarız. Tıpkı geçen haftaki Başakşehir maçı gibi diyecektir.
Hı hı.
Yani ben bu maçtan taktik savaşı bekliyorum. İyi futbol beklemiyorum, onu söyleyeyim.
Evet.
İyi futbol nasıl olur? Kazara bir gol olursa maçın başında, kazara diyorum.
Evet.
Bilerek kimse zorlamayacaktır. O zaman iyi futbola mecbur kalırlar. Ama genelde kontrollü, herkesin birbirini kontrol ettiği ve riskli bölgeye girene kadar son yirmi dakikaya kimsenin baştan gereksiz risk almayacağı bir maç bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü deyim yerindeyse iki hocanın da ödü patlayacaktır. Hani ya kaybedersem noktasında Çiğdem Ceylan.
Hı hı. Tabii çok kritik bir nokta. Ee, Erol Hoca için de çok kritik bir maç. Abdullah Avcı için de şampiyonluk yarışına o potaya tamamen girme şansı var. Tabii Trabzonspor'u da konuşalım yeri gelmişken. Ee, çok iyi gidiyorlar Turgay abi. Güzel bir seri var, güzel bir hava var orada da. Ee, sence hoca nasıl bir anlayışla sahaya çıkar diye sorayım.
Söyleyeceğim. Ee, sonra bir şey daha söylemek istiyorum. Bitti demezsin değil mi hemen? Bir hakemler...
Hızlanalım o zaman Turgay abi. iki üç dakikamız var.
Heh, tamam. Trabzonspor oyun sistemi belli. Sakin, kazanmaya ihtiyacı olmayan bir takım havasını oynuyor. Abdullah Avcı takımın kan uyuşmazlığı yaşamaması, e, bu, bu maçta Nwakaeme'nin de oynayacak olması. Yani Trabzonspor'u sporu bence e, duygusal obje, e, duygusal bakımdan, motivasyon bakımından çok daha e, avantajlı duruma getiriyor Çiğdem. Onu söyleyeyim.
Peki bir de Merkez Hakem Kurulu Turgay abi maça Yaşar Kemal Uğurlu'yu atadı. Nasıl değerlendiriyorsun? Doğru bir tercih oldu mu?
Yaşar Kemal Uğurlu soğukkanlı bir hakem değil, beğendiğim bir hakem değil ama son haftalarda formda başarılar diyorum. Ben M H K Başkanı, pardon, e, Kulüpler Birliği Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasıyla ilgili konuşmak istiyorum bir, bir cümle.
Tabii.
Beşiktaş dikkat etsin. Böyle bir açıklama yıllar önce bir Beşiktaş yönetici yapmış ya da Galatasaray yönetici, hatırlamıyorum. Hakemler o takımı doğduğuna pişman etmişlerdi. Şimdi hakemler Beşiktaş operasyon yapabilirler. Vay sen misin yabancı hakem isteyen diye.
Hı hı.
Beşiktaş'ın başkanının bu açıklaması doğru değil. Türkiye'de böyle şeylere e, hemen hakem camiası kenetlenir ve tepki gösterir ki açıklama falan geldi. Beşiktaş bundan sonra hakemlere karşı e, dikkatli olsun. Beşiktaş'ı dilim dilim doğrayabilirler. Bak ben şimdiden uyarıyorum Çiğdem.
Turgay abi çok teşekkür ederiz. Açıklamaların için, yorumların için.
Ben teşekkür ederim.